Merhabalar, hoş geldiniz. Videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, bugün Zehra ile Demet'e indik arkadaşlar. Bir de bu, burada çeyizleri yerine bakalım. E, fiyat araştırması yapıyoruz. Dün üç tane mağaza gezdiydik, birbirinden farklı. E, belki buralarda biraz daha hesaplı buluruz diye düşünüyoruz. Markası neymiş?
Karaca.
Karaca. Bu da set herhalde.
Bunda işte tencere seti.
Bak.
E, su bardağı.
Aşağıda şeyi var bak.
Neyi? Tamam işte.
on ikili.
Ha yok, bu farklı. Bunun içine tencere seti, su, su takımı, kaşık çatal, yemek takımı, kahvaltı takımı var.
Kaşık, çatal, düdüklüsü. Evet. Bardaklara bak, çok değişik.
üç bin dört yüz doksan ama kaşığın şekline bakın arkadaşlar, çok tuhaf.
üç milyar mıymış?
Evet, bu set üç bin liraymış. Ay çok güzel.
Evet.
Çok hoş. Deseni harika.
Blender'ı hem ayrıyetten bunlar biliyorsunuz tarhana yapıyor, işte şey hamur yoğur, yoğurabiliyor, o özelliklere sahip.
Hamur da yoğuruyor. Allah Allah.
Kahve makinem var içerisinde. Tost makinem var. Ondan sonra yatak örtüm, nevresim takımım, pikesi de var. Yorganı, yastığı, alezi, bornoz takımı, yatak örtüsü takımı, ayrıyetten battaniyesi tekrar bir tane daha. Nevresim takımı, saklama kabı, granit tencere takımı, üçlü sahanı takım oluyor teyzem. Çeliği var. Bu masam şu an otuz üç bin. Bütün her şeyi içerisinde.
Hamur makinesi yok bir yoğurma.
Şu hamur yo- yoğurma makinesiymiş daha.
Ama şey, e, hani böyle onun yoğurduğu kadar yoğuramaz.
Yoğurma.
Hani şey, krep hamurunu yapar. İşte mantı, bir pazı mantı.
He.
Öyle şu an. Düdükler ne kadar? O kampanyada şu an bin beş yüz T L. Bayanlar yardımcı olmamı ister misiniz? Hızlı pişirme özelliğine sahip, patlamalara karşı korumalı.
bin beş yüz.
Yatak örtüleri bu sene çok güzel.
Gezelim bakalım. Burada ayrıyeten bir setmiş.
Hani hepsinden illa Korkmaz mesela kendi çeliğini kendisi üretir.
Evet.
Ama mesela en şey kötü şikayetleri ben ondan da aldım. Benim mesela çeyizim de.
İlla ki kullanım şekline farklı yani.
Hı hı. Ya mesela bazıları diyor ki işte kare tabaklar makinede kırılır. O dizime bağlı tamam. Ben beş yıllık evliyim hani benim setim de Karaca. Ne zaman iki bin on dörtte aldım mesela ben. Daha böyle gelişmemişti de mesela tencereler falan. Pembe bir tencerem var mesela. Ama bir tane kırılmadı mesela tabağım. O yerleştirmeye, kullanmaya da bağlı.
Zannetmiyorum şunlarda falan bir sıkıntı olacağını.
Yok, bunlar zaten on yıl garantisi var. Hani çizsen de işte kablatsan da sadece kapak kırılmaya şey yapmıyor.
Çelik, çelik kısmı biraz ince oluyor. Yıllardır annemde var şeyin. Korkmaz'ın tenceresi hiçbir şey de olmadı.
Hı hı. Aynen. Ya biraz da benim hani mesela markası bir tenceresi var, yıllarca kullanır ama ben mesela altı kesin kararmıştır ya da işte granitlerim hani çizilmiştir. Çünkü hani işten geliyorum şimdi, bir de çocuk da var, atıyorum makineye, ne bileyim ciflemiyorum bile, hani o çeliğimi koyuyorum ama annem öyle cifler, teller, her şeyi yapar o.
Aynen öyle. Böyle varmış anne. Mesela elektroniği mesela sevmiyorsak farklı bir yerden de alabiliriz. Böyle bu ya da yatak takımı. Öyle de.
Bu mesela on iki bin abla. Bunda yemek takımı var. İstediğini seçebiliyor şu masamda. Çatal kaşık takımı var. Bio Diamond var. Bunun on yıl garantisi var zaten. Kahvaltı takımı var. on iki bin bu. Yatak örtüsünü hani isterse onu da ekleriz. Onun da ayrı fiyatı oluyor. Onu da koyarız üstüne. Bir fiyat çıkartırız. Fiyat.
Bu da çok güzel. Yemek takımı.
Hani böyle paket alması en azından daha iyi olur. Mesela tek o tabak sekiz bin. Ama burada işte çatal kaşığı giriyor, kahvaltısı giriyor, Bio Diamond'ı giriyor. on iki bin.
Su takımı da içinde herhalde değil mi?
Yok, takımı içinde. Onu hani ek olarak göstermek amaçlı koyuyoruz isterseniz diye.
Aklımızda bulunsun. Gezmiyoruz. Daha yeni yeni başladık.
Hı hı.
Teşekkür ederiz.
Yardımcı oluruz. Rica ederim. Görüşmek üzere.
Yok.
Evet,
Ne bekliyor?
şeyler çok güzel. Bak tabak çanaklar bunlar çok güzel. Onda sıkıntı yok ama çelik takımlarında sıkıntı var.
Evet. Yemek tabağı set olarak Zehra bunu beğendi. Ben de tabii ki onu beğendim. Şimdi set oluşturacağız.
Şu, evet, şu modeli beğendim.
Hı.
Kaç parça bu?
yirmi sekiz parça.
yirmi sekiz parça. Ha, hepsi altı şey.
altı kişilik oluyor zaten.
Çok.
Süpürge olarak bunu beğendik.
üç bin beş yüzmüş anne bu.
He?
O ilk gördüğümüz üç bin miydi? O da üç bin beş yüz. üç bin beş yüz. Bu da aynı. üç bin beş yüz. Şu beş bin lira.
Setin nasıl? Renk olarak nasıl bir şey istiyorsun? Gri. Gri. Ama senin koltuğu gösterdiğim el artı değil ki. Senin aldığın seti çok parçalı olacak. Nevresim takımım var. Bir de şu iki tane nevresimin oluyor. İki adet battaniye var. Bir ikili battaniyem var. Yatak örtünün artı olarak günlük kullanıma bir daha var. on iki tane peçeteliğim var. Masa örtüm, runner'ın, e, yorgan setim var. İçerisinde iki tane yastığım var. Oda kokum var. Alezim var. Toplam elli altı parça.
Banyo havlusu da var, şey paspası.
E, paspasım var ikili.
Tamam. Kaç lira dedim lan? on.
dokuz bin beş yüz seksen sekiz.
Rengi değişiyor herhalde.
Rengim var. Gümüş rengine bir bakarım. Yani yeni renklerimiz gelmişti ama sistemden bakarım. Ona beş bin vereceğini on parçayı.
Evet, kızımla çay içmeye geldik arkadaşlar. Zehra. Demet'teki e, kampanyalı çeyizler fazla hoşuma gitmedi arkadaşlar. E, to- toplama yaptılar. Kendi evimizin yanındaki gibi cazip olmadı fiyat. elli sekiz milyar tuttu. Orası ne kadar tuttu?
kırk kırk beş milyar tuttu. Ee, buranın da elektronik ürünleri e, Zehra marka anne dedi. Bilmiyorum, Şentepe'ye geri gideceğiz herhalde. Bakalım. Evet, şimdi Zehra ile yemeğe geldik arkadaşlar. Buradaki kanadı görünce dayanamadım. Zehra kokoreç yiyecek, ben de kanat yiyeceğim. Ne yapayım, dayanamadım. Aslında yemek yemeyecektim, eve gidecektim ama perhizi bozuyorum. Ben nasıl zayıflayacağım arkadaşlar? Demet'ten fazla şey alamadım. Hmm, sevmedim. Geri Şentepe'ye çeyiz yerine gideceğiz. Ama bugün ama başka gün.